Arkadaşlar merhaba, sorumuzu çözüyorum. Parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri eylem kökünden türemiştir diyor. Okuyalım. İnsanlar yaşamlarının birçok evresinde garip olaylarla karşılaşıp farklı duygular hissedebilir. Arkadaşlar yaşamlarının sözcüğü isim köklü bir sözcükten türemiştir. Yaş isimdir. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam olmuştur. Yani yaşam yaşamaktan gelir, yaşamak da yaştan yani yıldan gelir. Dolayısıyla kökü nedir? İsimdir. Evresinde sözcüğünün kökü evirmek fiilidir. Evirmekten evre, fiilden isme dönüşür. Yani kökü nedir? Fiildir, fiil kökü. Şimdi bu sözcük türetilirken ünlüsünü de kaybeder evre olurken. Tıpkı çevirmekten çevre sözcüğünde olduğu gibi. Şimdi devam edelim. Bu duygulara yönelik her türlü algılama eylemi bireylerin deneyimlerine göre farklılık gösterebilir. Arkadaşlar yönelik sözcüğünün kökü yöndür. Yön bir isim. Yönden yönelmek, yönümüzü o tarafa çevirmek, sonra yönelmekten yönelik olmuş. Yani kökü nedir? İsimdir. Algılama sözcüğünün kökü ise almaktır. Almaktan algı olur. Almak, kabul etmek, yani onu benimsemek. Burası fiil kökü, burası fiilden isim olmuş. Kökünü soruyor, fiil kökü. Deneyimlerine sözcüğünün kökü ise tabii ki denemek fiilidir. Yani denemekten deneyim olmuştur. Buna da fiil kökü dedik. Şimdi bizim sadece birinci ve üçüncü seçenekteki sözcüklerimizin kökü isim, 2, 4 ve 5. seçeneklerdeki sözcüklerimizin kökü fiildir. Dolayısıyla eylem olanları soruyor. Cevabımız D seçeneğidir.